Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Sıla ve Halil, aylar süren ayrılığın ardından barışmalarını bir partiyle kutladı. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir zamanlar ekranların en sevilen çiftlerinden biri olarak gösterilen oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan, aylar süren ayrılığın ardından yeniden bir araya geldi. Magazin dünyasında büyük yankı uyandıran bu olay, çiftin hayranlarını sevindirdi. Barıştıklarını sıradan bir şekilde duyurmak istemeyen çift, bu özel anı en yakın dostlarının katıldığı samimi bir partiyle taçlandırdı. İkilinin yeniden bir araya geldiği haberleri sosyal medyada dolaşmaya başladı. İkilinin aynı mekanda çekilmiş fotoğrafları ve ortak arkadaşlarının yaptığı paylaşımlar, söylentileri kısa sürede körükledi. Ancak bu söylentiler, hafta sonu sadece yakın çevrelerinin davet edildiği özel bir kutlamayla resmiyet kazandı. İstanbul'un popüler semtlerinden birinde düzenlenen partide, Sıla Türkoğlu ile Halil İbrahim Ceyhan'ın samimiyeti ve birbirlerine bakışları dikkatlerden kaçmadı. Uzun süre birlikte çalıştıkları dizilerde başarılı oyunculukları ve ekran başındaki güçlü uyumlarıyla büyük bir hayran kitlesi edinen ikili, ekran dışındaki birliktelikleriyle de dikkat çekti. Ancak çiftin yoğun çalışma temposu, baskılar ve farklı projelere odaklanmaları çiftin ayrılmasına neden oldu. Ayrılık sürecinde taraflar sessiz kaldı. Ne doğruladı ne de yalanladı. Bu sessizlik, taraftarların umutlarını canlı tutarken, medyada sürekli yeni iddiaların ortaya çıkmasına da yol açtı. Parti içinde konuşulanlara göre çözüm süreci birdenbire gelişen bir süreç değil. Yaklaşık 2 ay önce başlayan temaslar, samimi sohbetlerle yeniden sıkılaştı. Onlarla ortak bir arkadaşımızın doğum günü partisinde tanışmak, buzları kırmanın harika bir yoluydu. O günden beri görüşmeye devam eden çift, zamanla duygularının hala taze olduğunu fark edip, geçmişi geride bırakmaya karar verdi. Barışmaya karar verdikten sonra, bunun fark edilmesini istemediler. Partiye katılanlar, gecenin oldukça duygusal anlarla dolu olduğunu doğruladılar. Sıla Türkoğlu'nun gözlerinin dolduğu, Halil İbrahim Ceyhan'ın ise bir an olsun ellerini üzerinden çekmediği iddia edildi. Çiftin dansı sırasında çalan şarkılardan birinin, birlikte rol aldıkları dizide sıkça kullanılan romantik bir şarkı olması dikkatlerden kaçmadı.
Bu özel dokunuş geceye ayrı bir anlam kattı. Şimdilik ilişkilerini daha sade ve medyadan uzak yaşamayı tercih eden Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan, ileride ortak bir projeyle ekrana dönüp dönmeyeceklerine dair net bir açıklama yapmadı. Ancak bu şaşırtıcı uzlaşma hem medyada hem de taraftarlar arasında büyük yankı uyandırdı. Bir zamanlar sevdiklerini ayrılıkla üzen çift, şimdi aynı yolda el ele yürüyor ve gerçek aşk her zaman yolunu bulur dedirtiyor. Hayranları ise sosyal medyada birbirlerini yine harika tamamlıyorlar yorumlarıyla bu birliği.